Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Laubwerk eklentisini tanıtacağım. İlk olarak Google'a Laubwerk yazarak sitesine gidelim. Peki bu eklentimiz ne işe yarar? Sahnemize 3D Max'e arkadaşlar ağaç, bitki ve benzeri şeylerin rahatlıkla konulmasını sağlıyor. Aynı zamanda bu bitkilerin eklentinin içerisinde çeşitli varyasyonları ve çeşitli tipleri, şekilleri mevcut. Hemen bir indirip bakalım. Gördüğünüz gibi bildiğim kadarıyla Almanya uzantılı bir şirketti. Evet, burada da yazıyor zaten. Şimdi yapmanız gereken işlem, Store bölümüne geçelim. Buradan bir bakalım. Bakın, gördüğünüz gibi Plant Kit şeklinde çeşitli tipler mevcut. Bunların her birini ayrı ayrı satın alabilirsiniz. Biz buradan ilk olarak Plant Kits Freebie yazan olanı indireceğiz. Bu eklentiyi ücretsiz olarak kullanmamızı sağlayacağız. Tabii kısıtlı bilgilerle, kısıtlı malzemelerle. Şimdi içerisinde olan ağaç türü, bitki türü gördüğünüz gibi şunlar. Yani toplamda şu ağaçların bize ücretsiz olarak veriyor. Turkish Pine, bu bölümde Frangipani, Common Broom demiş ve Field Maple. İçerisinde de gördüğünüz gibi 36 farklı varyasyon tipi mevcut. Yani bunları yaşlara, mevsimlere göre değiştirebiliyorsunuz. Şimdi burada yapmamız gereken işlem nasıl olacak? Nasıl yükleyeceğiz? Nasıl indireceğiz? Hemen bir bakalım. Add to cart diyorum şuradan. Sonrasında checkout yapıyorum arkadaşlar. Eklentiyi bir kere indirip kurduktan sonra ücretli olanları ekleyip arşivinizi büyütebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Aynı zamanda Laubwerk eklentisi Itoforest eklentisiyle birlikte çalışıyor aktif olarak beraber. Bir bakalım benim üyeliğim var mıydı? Açıkçası hatırlamıyorum ama evet, üyeliğim varmış. Kaydediyorum şuradan. Burada bilgileri doldurursunuz arkadaşlar. Şurayı değiştirelim hemen. Sanırım ben İstanbul'dayken yapmışım. Her neyse, çok önemli değil. Şuradan tik atıp purchase yaparak onaylayalım.
Sonrasında indirilebilir hale gelecektir. Eklenti ilk çıktığından beri açıkçası kullanıyorum. Belki faydalı olur sizler için. Sizlere bir tanıtayım dedim. Ücretli eklentileri çok fazla açıkçası tanıtmıyorum ama yine güzel bir eklenti kullanılabilir. Buradan bakın Windows için olanı indireceğiz. Şuradan tıklıyorum. Download file yazan kısmından. Alttaki ise Macintosh kullanıcıları için. Yani Apple ürünlerini kullanan arkadaşlarımız için iMac ve benzeri. Şu an indirme işlemini gerçekleştiriyor arkadaşlar. İnmesini bekleyelim. Sonrasında da kurulumunu göstereceğim. Eklentimizin indirmesi sona erdi arkadaşlar. Şimdi Laubwerk'i tutup masa üstüne sürüklüyorum. Sürükleme işlemi bittikten sonra iki kere tıklayalım. Sonrasında evet diyelim. Bu işlemden sonra kurulum ekranı karşımıza geldi. Burada next diyoruz. Anlaşmayı kabul edip devam ediyoruz. Buradan Simple ya da Custom seçeneğiyle devam edebilirsiniz. Custom dedikten sonra arkadaşlar bu bölümden yükleyeceğimiz Max versiyonunu seçeceğiz. Tabi diğer programların da versiyonu var. Gördüğünüz gibi Cinema 4D, 3D Max Design. Eğer Design kullanıyorsanız bu bölümdeki seçeneklerden birini seçmeniz lazım. Alt tarafa geçelim. Ve Houdini için var ve Python için var. Şimdi biz buradan 3D Max 2014 için olanı ve 2016'ya kuracağım. Bakın 2014 ve 2016 beraber seçili görüyorsunuz. Dikkat edin. Şu an. Bu işlemden sonra Next diyorum. Yükleme işleminde devam ediyoruz. Program Files içerisinden Laubwerk olarak kaydedilecek. Next diyorum. Install diyorum. Evet, buradan tıklayarak detayları görebilirsiniz. Şu an yükleme işlemi gerçekleştiriliyor. Kendi içerisindeki kaplamalar vesaire atılıyor. Sonrasından tiki kaldırıyorum ve finish diyorum. Bu işlem de bittikten sonra Max'e gelip çalıştırıyorum. Eklenti güzel bir eklenti arkadaşlar. Sahnelerinizde kullanabilirsiniz. Çeşitli dış mekan sahneleri olur. Atıyorum iç mekan sahneleri olur. Tabii iç mekanda kullanabilmeniz için bitkilerin olması lazım. Bitkiler de ücretli versiyonların içerisinde. Ücretli versiyonları satın alabilirsiniz. Güzel bir eklenti açıkçası ve verilen parayı hak eden bir eklenti. Beraberinde Multiscatter da kullanılabilir bu eklenti. ItoForest'la zaten aktif olarak çalışmakta. ItoForest içerisinden de görebiliyorsunuz Laubwerk'i. Tabii eğer satın almışsanız. Şimdi açılmasını bekleyelim. Duruma göre kullanımdan da bahsedip dersimizi bitirelim.
Bu arada bilgisayarımda arkadaşlar SSD yüklü değil. Sizlere SSD yüklemenizi de tavsiye ederim. Bu Max'in daha kolay ve hızlı açılmasını sağlayacaktır. SSD'nin ufak da olsa RAM'e bir katkı render'a bir katkısı var arkadaşlar. RAM dedim, yanlış oldu. Render'a ufak da olsa bir katkısı var. Hız kazandırıyor. Mutlaka SSD alın. Eğer yeni bilgisayar toplayacaksanız bu da bir ekstra bilgi olsun. Evet, tamam diyelim. Sonrasında bakın üst panele Laubwerk hemen geldi. Görüyorsunuz. Tıklayalım. Plant Library Browser seçeneğine tıklıyorum arkadaşlar. Bakın burada browser'dan görebiliriz hangileri yüklü. Ücretsiz versiyonda bu 4 versiyon yüklü arkadaşlar. Atıyorum şunu seçelim ilk olarak veya Turkish Pine'ı seçelim. Şu an sahneye eklendi. Alt W yaparak ekranı büyütelim. Bakın şu an böyle görünüyor. Tabii ki böyle değil normalde. Modify bölümüne geçelim. Gördüğünüz gibi eklenti gayet güzel bir şekilde yerleşmiş durumda. Render modu olarak değiştirebiliriz. Ağaç olarak gösterebiliriz. Veyahut diğer türlü gösterebiliriz. İşte buradan Viewport modundan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Direkt poligon olarak gösteriyor şu an. Gayet yüksek detaylar söz konusu. 7'ye basarak istatistikleri açalım. Gördüğünüz gibi 320.000. Şimdi bunun dışında Laubwerk kısmına tekrar gelelim. Bir de şunu yerleştirelim sahneye. Hemen soluna çekiyorum. Yes diyelim. Var olan materyal üzerine atansın dedi. Biz şuradan devam ettik. Biz ikinciyi tekrardan seçelim. Seçili olanı tekrar üzerinden yaparsanız değişikliğe uğratıyor. Dolayısıyla ekranda boş bir yere tıklayın. Yeni seçim yapın. Yani var olan üzerinden tekrar kütüphane açarsanız ekrandakini değiştiriyor arkadaşlar. Bakın şu an sahnemde 2 milyon obje oldu. Ağaçlarımız vesairemiz. Şimdi bunların dediğim gibi tipleri vardı. Bakın summer yaz olanı, spring ilkbahar, sonrasında fall sonbahar arkadaşlar ve winter. Şuradan bir bakalım. Yaprakların boyu vesaire değişiyor, görüyorsunuz zaten. Bu bölümde arkadaşlar varyasyonlar var. Genç varyasyon, orta yaş, işte büyük varyasyon adı altında çeşitli tipler. Bakın daha da büyüdü.
Aynı şekilde buna bir bakalım. Şu an Summer'a geçelim. Normalde Summer'a geçtikten sonra arkadaşlar veya Fall'a geçtikten sonra renklerin değişmesi lazımdı. Bunda şöyle şöyle ufak ufak oluyor, görüyorsunuz. Bir de şunun üzerinden bakalım. Sonbahara geçirelim. Evet, mesela bunda gördüğünüz gibi yapraklar değişti. Yani gerçek hayatta nasıl oluyorsa bu ağaçlar sonbahar geldiğinde yaprakları dönüşüyor mu dönüşmüyor mu? Eklenti içerisinde de birebir gerçekle simüle ediliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu bölümden tekrardan bakalım. Mesela burada varyasyon 3 Young'ı seçelim. Gördüğünüz gibi boyu değişti, tipi değişti. Hemen buradan varyasyon 3 full grown, yani tam büyümüş yetişkin bir ağaç olarak seçelim. Biraz yavaşladı şu an Max'imiz. Bayağı büyüdü. Bakın poligon sayısı da onunla beraber arttı. 4 milyon. Görüyorsunuz. Eklenti dediğim gibi güzel bir eklenti. Sahnenizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Itoforest'la birlikte kullanılabilir. Dediğim gibi Multiscatter'la birlikte kullanılabilir. Açıkçası kullanmanızı tavsiye ederim. Ben aktif olarak kullanıyorum çalışmalarımda. İnşallah bu dersimiz faydalı olmuştur. Bir sonraki derste başka bir eklenti göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlaka abone olun. Şuradan göstereyim sizlere. Arada bir de slash olacak. Evet, kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. Bu bölümden subscribe kısmından gelip abone olun. Yeni çıkan videoları mutlaka hemen mailinize düşer. Aynı zamanda izzetalşan.com'da da e-posta ile abone ol kısmından abone olursanız yeni yazılar anında mailinize gelir haber olarak arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi faydalı bir ders olmuştur. Bir başka eğitimde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.